Arkadaşlar merhabalar. İyi çalışmalar hepinize. Bugün türevin grafik yorumu ile ilgili sorularım olacak. Sınavda soru gelen bir bölüm. Onun için bu konuya yoğunlaşacağız. Şimdi önce sorumuza bakalım. Bir fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Burada bize bazı sorular yöneltiliyor. Öncüllerimize bakalım. Şimdi öncelikle şunu düşünebiliriz. Birinci öncülde eksi sonsuzdan eksi 2 aralığında azalandır. Dikkat ederseniz şu bölümde eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar azalan olduğunu görüyoruz. Veya bunun türevinin grafiğini de şöyle çizelim. Şimdi burada eğim nedir? Sıfırdır. Yani eksi 2'de ne yapacak? Delip geçecek. Burada da eğim sıfırdır. 3'te. Şimdi eksi 2'ye kadar azalan olduğu için negatif değerli olacak. Şöyle negatif değerli olacak. Eksi. Eksi 2'den 3'e kadar pozitif değerli olacak fonksiyonun grafiği, yani artı. 3'ten sonra dikkat ederseniz şu 3'ten sonra azalan olduğu için türevinin grafiği şöyle 3'ten sonra negatif olacak. Evet, f türev x'in kabaca grafiği bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakalım. Eksi sonsuzdan eksi 2'ye, evet dikkat edersiniz azalan birinci öncül doğru. F türev 1 sıfırdan büyüktür. F türev 1, bakın burada değer pozitif olduğu için büyüktür. Zaten dikkat ederseniz burada nedir? Artandır. F türev 2 sıfırdan büyük. Evet bakalım 2, x 2 de artıdır. Doğru. Zaten burada dikkat ederseniz 2 de şu bölümde artandır. F türev 6. Evet dikkat ederseniz 4'ten sonra azalandır. Artı. F türev eksi 2 de, evet eksi 2'de eğim sıfırdır. Dikkat ederseniz bak delip geçiyor. Doğru. F türev 4, yani 4'te nedir? Azalandır. Sıfırdan küçüktür. Doğru. Evet 6 öncülümüzün 6'sı da doğru arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Arkadaşlar evet Karekök yayınlarından bir soru. Şimdi burada arkadaşlar fonksiyonun fx fonksiyonunun grafiği verilmiş bize. Burada hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar dikkat ederseniz burada artandır. Sıfıra kadar. Bir inceleyelim grafiği. Artandır. Şu bölümde artan, şu bölümde azalan, şu bölümde sonsuza kadar artandır. Şimdi bunun türevinin grafiğini şöyle kabataslak bir çizeyim size. Şimdi fonksiyon şurada ekstremum noktalar vardır arkadaşlar. Burada yani f türev 0 noktasında sıfırdır. F türev 4 noktasında sıfırdır. Neden? Çünkü burada ekstremum noktalar vardır. Şimdi o zaman 0'da ve 4'te Şöyle. Şimdi burası artan olduğu için pozitif. Şurası pozitif olacak. Şu bölümde, yani şu bölümde negatif. Şöyle. 4'ten sonra da pozitif. F türev x'in grafiği kabataslak bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Şimdi burada, şimdi bakalım. X eşittir eksi 3 noktasında f türev x pozitiftir. Niye? Çünkü artan. Doğru. Birinci öncül doğru. Arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz eksi 3 değeri aldığınızda bunun değeri pozitiftir. Evet. X1 noktasında, şimdi x1 nerede? Şurada negatiftir. Çünkü burada dikkat ederseniz azalandır. Doğru. X eşittir 5 için f türev x pozitiftir. Şimdi 5'te nedir? Arkadaşlar şu bölümde pozitiftir. Doğru. Artandır çünkü. F türev 2, f türev 2. 2 nerede? Burada. Azalan olduğu için negatif olması lazım. Pozitif vermiş. Şuradan da bakabiliriz. 2 de nedir? Negatif değerlidir. Yanlış. D şıkkı yanlış. Fx'in iki tane ekstremum noktası vardır. Evet, bir tanesi 0, bir tanesi 4. Bu noktalarda türevi 0'dır. Bu da doğru. Evet, cevabımız yanlış olan şık D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuzda fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Şimdi türevinin grafiği verilmişse arkadaşlar bakın burada fonksiyon pozitiftir. Yani artandır. Artandan şöyle bir inceliyoruz. Ufak bir inceleme yapalım. Artandan eksiye geçmiş. Yani burada bir ne var? Bir maksimumluk var. Yani şöyle kaba taslak bir çizersek grafiği. Sürekli bir artış var. 5 noktasında da 0'dan 5 şöyle sürekli bir artış var. Fonksiyonda 5'ten sonra da sürekli bir azalış var. Fx fonksiyonunun grafiğini çizdim. Fx fonksiyonunun. Şimdi burada arkadaşlar şimdi öncüllere bakalım. X eşittir 5'te yerel maksimum vardır. Evet, artıdan eksiye geçmiş. Burada bir, yani şurada türev sıfırdır. Burada bir yerel maksimumluk vardır. 5'ten sonra fonksiyon azalandır. Evet, dikkat ederseniz negatiftir. F türev x eğer sıfırdan küçükse negatif. Yani azalandır. Bu da doğru. F türev ikinci türevi eksi 2'de sıfırdır. Şimdi burada birinci türevi de burada ne var? Bir eğim sıfırdır burada. Dikkat ettiniz mi? Evet, ikinci türevi ne olur? Eksi 2 noktasında sıfır olur. Çünkü burada bir yerel minimum var. Evet, bu da doğru. 3 noktasında ikinci türevi sıfırdır. Evet, 3 noktasında ikinci türevi bakın burada eğim sıfırdır. Bu da doğru. 3 ile 5 arasında fonksiyon azalandır. 3 ve 5 arasında dikkat ederseniz f türev x değerleri pozitiftir. Bu durumda yani 3 ile 5 arasında zaten burada da görüyorsunuz fonksiyonda nedir? Artandır. Evet, bu E şıkkı yanlış arkadaşlar. Cevabımız E.
Arkadaşlar sorumuzda bu sefer de türevinin grafiği verilmiş arkadaşlar. Bize burada hangisi yanlıştır onu soruluyor. Bu soruda şuna dikkat edeceğiz. Dikkat ederseniz türevinin grafiği arkadaşlar pozitiften negatife dönmüş burada. Burada da negatiften pozitife dönmüş. Bunlar pozitif bölümler. Bu bölümler negatif ve hep negatif olarak devamlı sürekli azalmış. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz 7 noktasında nedir? Ekstremum nokta vardır. 3'te vardır. 5'te vardır. 8'de yoktur. Niye? Sürekli azalmış. Delip geçmemiş. Evet. Şimdi x eşittir 7'de maksimumu vardır. Evet. Artıdan eksiye dönmüş. Yani şöyle düşünebiliriz. Eksi 7 artmış sürekli. Şöyle sürekli artmış. Daha sonra 7'den sonra negatife dönmüş. Evet, burada bir ne var? Maksimumluk var. Evet, bir doğru. İkinci bölümde eksi 3 ile 5 aralığında artandır. Eksi 3 ile 5 aralığında evet fonksiyon pozitif değerlidir. Türevinin fonksiyonu artandır. Şunu bilmemiz lazım. F türev x sıfırdan büyükse artan, f türev x sıfırdan küçükse azalan. Bunu bilmemiz lazım. Bu da doğru arkadaşlar. İkinci türevi eksi 5 noktasında. Şimdi burada ne var? Bakın eğim 0 olduğu için ikinci türevi eksi 5 noktasında arkadaşlar. Burada 0 olacak. Evet. Şimdi burada 5 ile 8 aralığında azalandır. 5 ile 8 aralığında evet sürekli azalmış. Negatif değerlidir fonksiyonun türevi. Bu durumda azalan olacak. X eşittir eksi 8'de minimum değeri vardır. Hayır. Minimum değeri yoktur. Fonksiyon sürekli azalmıştır. Burada delip x ekseninin delip geçmesi lazım. Evet. E şıkkı yanlış. Arkadaşlar fx fonksiyonu verilmiş. Burada bize hangisi kesinlikle doğrudur o soruluyor. Şimdi fonksiyonu bir inceleyelim. Şimdi burada arkadaşlar azalandır. Şu bölgeye kadar azalandır. Burada ekstremum nokta var. Burada türevi sıfırdır. Burada da türevi sıfırdır. Azalan olduğu için burada türevi şu bölgede negatif, şu bölgede pozitif, bu bölgede negatif. Şimdi burada bakalım. F türev eksi 5. Burada negatif olacak. F türev 1. Burada pozitif olacak. Artan olduğu için burada. Negatifle pozitifin toplamı kesinlikle pozitif diyemiyoruz. Onun için bu olmaz. F türev eksi 4. Burada eksi 4'te yerel minimum var. Burada türevi sıfırdır. F türev 2. Bu bölgede artan olduğu için artı pozitiftir. Toplamı sıfırdan büyük olacak. Bu da yanlış. F türev 3. Burada nedir? Türevi sıfırdır. F türev 3 sıfırdır. Sıfırdır. F türev 4.
Azalan olduğu için negatiftir. Negatif. Topladığımız zaman sıfırdan büyük olamaz. Sıfırdan küçük olacak. Bu da yanlış. F türev 6. 6 noktasında azalan olduğu için burada şu bölgede azalan olduğu için negatif olacak. F türev 0. Burada artan olduğu için pozitif olacak. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için bu da olmaz. F türev 5. 5 noktasında azalan olduğu için negatif. F türev eksi 5. Eksi 5 noktasında azalan olduğu için negatif. Negatif ile negatif toplamı kesinlikle sıfırdan küçüktür. E şıkkı kesinlikle doğru diyoruz. Arkadaşlar sorumuzu inceleyelim. F türev x fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonu türevi fonksiyonu verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bunun önce bir kabataslak şöyle bir incelemesini yapalım. 1'de ve 5'te arkadaşlar delip geçiyor derseniz burada ne var? Ekstremum noktalar var. Şimdi burası artı, artıdan eksiye geçmiş. Ne olacak? Yerel maksimum olacak. Şöyle kabataslak bir çizeyim size fonksiyonu arkadaşlar. Şöyle kabataslak çizeyim. Şimdi 1 noktasında ve 5 noktasında şöyle. Şimdi artıdan eksiye geçmiş. Yani artan 1'e kadar artandır arkadaşlar. Şöyle 1'e kadar artandır. 1'den sonra 5'e kadar azalan. Azalan 5'te eğim. Dikkat ederseniz burada eğim 0 olacak şurada. 5'ten sonra da fonksiyon artı var. Artıyor. Burada eksi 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 bunlar. Şimdi evet. Şimdi dikkat ederseniz 1 noktasında ve 5 noktasında fx fonksiyonunun ekstremum noktaları vardır. Şimdi bakalım. 1 ile 5 aralığında fx azalandır arkadaşlar. Şimdi burada soruyu inceliyoruz şimdi. Soruyu inceleyelim. 1 ile 5 aralığında. Şimdi burada evet türevinin değerleri negatif olduğu için azalandır. Kesinlikle A şıkkı doğru. Kesinlikle doğru A şıkkı. Şimdi geldik diğer şıklara. X eşittir 1 noktasında yerel maksimum vardır. Evet, 1 noktasında dikkat ettiniz mi? Fonksiyonun grafiğini çizdim. 1 noktasında artıdan eksiye geçmiş türevinin değerleri. Burada bir maksimumluk vardır. Burada da şekilde görüldüğü gibi. Evet. Burada ikinci türevi 3 noktasında sıfırdır. Evet, burada bir yerel minimum var. Türevinin ikinci, tekrar türevini alırsak ikinci türevi yani 0 olur. Eğim sıfırdır. Bu da doğru. X eşittir 5 noktasında yerel maksimum vardır. 5 noktasında arkadaşlar yerel minimum vardır. Çünkü nedir bu? Eksiden, azalandan artana geçiyor. Azalandan artana. Burada yerel minimum var. Burada yerel minimum var. O zaman D şıkkı yanlış olacak. Şimdi ikinci türevi 5'ten büyük değerlerde evet artış olduğu için ne olacak? Pozitif olacak. E şıkkı da doğru. Cevabımız burada D şıkkı yanlış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son sorumuz. Burada yine bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Burada bize öncüllerimiz var. Hangisi yanlış olduğu soruluyor. Gençler bakın şimdi kabataslak bir son bir analiz yapalım. Şimdi burada dikkat ederseniz artan var. Değil mi? Sonsuzdan eksi 1'e kadar artan var. Türevinin grafiği pozitif olacak. Yani şöyle yapalım. Kabataslak bir çizeyim size. Şimdi burada ekstremum nokta var. Yerel maksimum eksi 1. Yani eksi 1'de türevi 0 olacak. Bir de burada bir yerel minimum var. 0'da fonksiyonun türevi 0 olacak. Burada eğim çünkü 0. Yani şöyle eksi 1'e kadar artıyor. Sonsuzdan eksi 1'e kadar artıyor. Pozitif. Yani şöyle pozitif olacak. Eksi 1 ile 0 arası azaldığı için negatif. Şurası negatif olacak türevin grafiği. 1'den sonra sürekli artış olduğu için sürekli türevinin grafiği pozitif olacak. Yani bu f türev x'in kaba bir çizimi oldu. Şöyle. Şimdi bakalım şimdi burada arkadaşlar. Eksi sonsuzla eksi 1 arasında nedir? Azalan, artan olduğu için f türev x sıfırdan büyüktür. Bakın bu da değerler sıfırdan büyük. Evet. Şimdi burada arkadaşlar birinci öncülümüz doğru. A şıkkımız doğru. F türev eksi 1 sıfırdır. Evet, eksi 1'de noktasında f türev eksi 1 sıfırdır. Çünkü yerel maksimum var. Artandan azalana dönmüş. Doğru. F türev f eksi 2 fonksiyonun eksi 2'deki değeri evet sıfırdır. Doğru. F türev 1, 1'deki değeri artan sıfırdan büyük olacak buradaki değeri. Bakın burada dikkat ederseniz 1'deki değeri 1 diyelim. Sıfırdan büyüktür. Bu yanlış. D şıkkı yanlış. E şıkkına bakıyoruz. Eksi 1 ile 0 aralığında eksi 1 ile 0 aralığında negatif olması lazım. Çünkü neden? Eksi 1 ile 0 aralığında azalandır. Bakın burada dikkat ederseniz eksi 1 ile 0 arasındaki değerlerin hepsi ne olur? Negatif olur. Bu da doğrudur. Evet, D şıkkı yanlış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu son sorumuzdu. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür sorulara devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.